Merhaba arkadaşlar, bugün bir değişiklik yapıyorum. İlk defa üniversitenin kütüphanesine gideceğim. Orada çalışacağım kuzenimle beraber. Bakalım denemeye de orada başlayacağım. Biraz geç oldu ama yapacak bir şey yok. Bir saatlik bir süremiz var. Hepinize iyi çalışmalar. Merhaba arkadaşlar. Denemeyi bitirdim. Biraz onunla ilgili konuşmak istiyorum sizinle açıkçası. Murat Yayınlarını çözdüm. Hani elimde şöyle göstereyim ben size. Açıkçası ben çok beğendim mi? Biraz uçlarının açık olduğunu düşünüyorum. Çok değişik sorular vardı ama şöyle bir durum var. Mesela matematikte çok güzel üç dört tane sorusu vardı. Sözel mantık sorusu çok zordu, çok zor yaptım. Ama hani cevabına da baktığım zaman sanki böyle uç noktalarda böyle saçma gördüğüm şeyler vardı. Hani böyle bazı sorular olur ya böyle eksik yarım verirsin ama soru zor gözükür. Ama tam anlaşılır olmaz yani. Bana öyle geldi biraz soruları e, Murat Yayınları'nın. Öyle söyleyebilirim. Onun dışında da şu anda zaten kütüphanedeyim. Üniversitedeyim. Üniversitenin kütüphanesinde şöyle arkamda bina zaten. Bugün burada çalışmayı düşünüyorum açıkçası. Bakalım nasıl geçecek benim için de bilmiyorum. Şu anda iki saatimi doldurdum. Bakacağız birazdan vatandaşlık kısmına bakmak istiyorum. Vatandaşlık çözdükten sonra da tarih ve coğrafya yanında getirdim biraz. Konu tekrar edebilirim bilmiyorum. Şu anda sadece beş altı kişi var kütüphanede. Başka katlarda da vardır. üç dört katlı zaten bina. Sessiz gidiyor. Sadece koltuk rahatsız. İlk defa ev, evin dışında bir deneme çözdüm. Onunla biraz verdiği bir değişiklik var açıkçası. Böyle bir e, sınavı yalnız denemeyi çözerken de şöyle söyleyeyim. E, çok ucu ucuna bitirdim. Böyle üç dört dakika kalmıştı. Çünkü o sözel mantık sorusu gerçekten beni çok uğraştırdı ve bir tane matematik sorusu vardı. E, buzdolabı falan böyle evlenmek için eşya almaya gidiyorlar. O tarz bir soruyu çözen bilir zaten. O beni çok zorladı. Geri döndüğümde daha sakin kafayla görüp çözdüm. Hani onu çözmüş olmam bir dakikamı aslında almazdı. Ama o herhalde sözel mantığın etkisiyle orada biraz takıldım. Okurken de biraz boğuldum çünkü çok uzun bir soruydu. Ama sonra gelip çözmem biraz moralimi düzeltti. Ondan sonra geçtim hemen sözel mantığa baktım. Ama yine söylüyorum, bana çok saçma geldi sözel mantık çözümü de soruları da çok saçma geldi. Çözen yorum yaparsa aşağıda. Ekstra bir şey daha eklemek istiyorum arkadaşlar.
Sevinirim.
Mesela tarihte gerçekten bir iki soruda çok abartmışlar. Mesela bir soru vardı, okumak istiyorum özellikle. Osmanlı Devleti'ni kuranlar Müslümanlığı kabul etmiş yerli Rumlardır görüşünü karşı bin dokuz yüz otuz iki Paris'te Sor Sorbonne Üniversitesi'nde verdiği konferansta Cihangiran bir devlet çıkarttık bir aşiretten anlayışını savunan Türk kültürü ve edebiyat tarihinin kurucusu aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru var. Ben bunu biraz abartılı buldum tarihin içinde ve bu dördüncü soruydu benim açıkçası. Ee, şıklarda söyleyeyim ben size. Fuat Köprülü, Nihal Atsız, Halil İnalcık, İsmail Hakkı Uzun Çarşılı, Ekmelettin İhsanoğlu. Zaten birkaç kısmı zaten eliyorsunuz direkt çünkü bu olay bin dokuz yüz otuz ikide çıkıyor. Ben Fuat Köprülü yaptım. Tamamen şansa hani böyle. O zamanın bir insan olduğunu bildiğim için işaretledim. Onun dışında coğrafyada da bir tane Zor bulduğum bir soru var. Onu da okumak istiyorum ben size. Hani göstermek istiyorum daha doğrusu. Bir saniye. Arkadaşlar soruyu görüyorsunuz. Zaten ben iki şık arasında kaldım. Hani bize bir geçici ya da kalıcı dememiş. Böyle bir şey vermiş. Hani, hani böyle bir şey vermiş ve bize diyor ki bu hangisidir? Kardeşim yani bir kalıcı deseydin, bir geçici deseydin bari ya. Hani ne bileyim dam, mezra, hani şık cevabı okuyorsun. Doğu, Güneydoğu Anadolu'da daha çok mezra yaygındır diyor. E Doğu Anadolu'da da yaygın. Hatta mesela Mehmet Eğit Doğu Anadolu diye direkt anlatıyor hatta mezrayı. Bana biraz böyle zor sormak için böyle saçma gereksiz birkaç soru buldum. Öyle söyleyeyim. Onun dışında da genel standart bir denemeydi. Yalnız bu telefon kamerasının da renginin ne kadar iyi olduğunu hissettim, fark ettim şu an ya ışıkta böyle. Normal kamerama göre. Neyse, iyi çalışmalar arkadaşlar.